Dönüyorum Cansel Elçin'e. En son projeler, yeni projelerden biraz bahsedelim. Neler var? Tekrar Türk izleyicisinin karşısına neyle çıkmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi bir sinema filmine başladık. Asla Vazgeçme diye bir film. Bir takım çekimleri gerçekleşti. Geri kalanı da yazın çekilecek. Çünkü film hani iki bölümlü bir film. Bu yüzden de yazın çekilecek. Şimdi hava durumu, yaz bölümü var, evet.
Yaz bölümü var yani.
Ee, çok Yasin Uslu.
Yönetmen?
Ee, çok da iyi bir yönetmen, böyle çılgın bir yönetmen. Ee, helikopter planlarını kendisi çekiyor, motor planlarını kendisi çekiyor. Ee, ekstrem sport aynı senin gibi. Sen de biliyorum, <laughs> biliyorum yani sen seven bir yönetmen. Ee, çok sıcakkanlı, çok da böyle samimi bir yönetmen. Ee, çok güzel geçiyor yani. Orada güzel bir karakter de e, canlandırıyorum. Çok mutluyum. Güzel bir film oluyor.
Şu an birinci bölümü bitirdiniz.
Birinci bölüm bitti.
Yazın
Devamı var. E, bir,
herhalde sonbaharda mı artık gösterime girer?
ya muhtemelen veya iki bin on beşin başında yani. Evet. Titizlikle çalışılıyor. Yani
E, genelde filmler kaç, ne kadar sürer yani e, ortalama var mıdır böyle, yoksa her biri çok çok farklı mıdır yani? İşte üç ayda mı biter, bir yılda mı biter?
ya bu şey de anlamına gelmiyor. İyi veya kötü de anlamına gelmiyor. Bazı filmler üç haftada çekiliyor ve müthiş film. Blair Witch öyle mesela. Ee, bazı filmler var işte Apocalypse Now dört senede çekilmiş bir film.
Yönetmenin tercihine göre biraz değişiyor. Yani yönetmen ne yapmak istediğine göre.
Evet.
Kafasında varsa hani bitiyor ama
Böyle bir, bir böyle bir genel bir ortalama e,
yok.
Ya Türkiye'de yani en fazla bir, hani bir buçuk ayda çekiliyor.
yok yani.
Şimdi popüler bir e, sinema filminden bahsedersek e, bir ay, bir buçuk aya geçmiyor yani filmlerin çekimi.
Bütçesi açısından da en iyisi herhalde çabuk bitmesi değil mi yani filmin?
O da çok göreceli bir şey. Eğer çok iyi bir şeyseniz, prodüksiyon harcıyorsanız, hani oyuncu anlamındaki görüntü yönetmeni, çekimler, hani kullandığınız kamera, hani çok şey, hani e, aslında bütçe çok değişik yani o anlamda. Büyüyebilir yani. Süre önemli değil.
Dizi e, projesi yok değil mi?
Dizi e, projeleri var. E, şu anda e, biraz sancılı bir dönem. Çünkü seçim dönemindeyim. E, ben bilemiyorum yani.
Senaryolara bakıyorum.
<laughs> Senaryolara bakıyorum. E, ama işte e, bir de televizyon seyircisi e, tabii hani farklı bir seyirci. Ona yönelik bir e, senaryo seçimi yapmak lazım. E, zor iş ama bakalım.
Şimdi bir de diziler artık ya internetten izleniyor.
Bu tabii öyle bir sektör var artık.
Yani artık e, Takip etmek imkansız çünkü yani. Aynı günde birkaç kanalda dizi.
Sanki şey, bir de sanki şey oluyor sinemada gibi. Şimdi sinemada şey oldu ya böyle, şimdi popüler film bir de festival filmi. Şimdi televizyonda da mesela şey olmaya başladı.
Festival.
Hani internette izlenen diziler, e, böyle trend topic olan diziler, bir de e, evde bir
Evet.
Evde işte çaylar kahvelerle birlikte.
de rating alan diziler falan olmaya <laughs> başlıyor bir tuhaf şekilde.
Yani, değil mi? Hepsini takip etmek imkansız. Ben genellikle ben tam bir televizyon çocuğuyum yani. Nerede ne var hemen <laughs> hepsini izlemek istiyorum sürekli. Öyle bir, bende öyle bir şey var. Peki e, önümüzdeki yıl e, yine e, festivalin ikincisi gerçekleşecek.
Evet.
Yani birincisinin bu kadar etkili olması ikinciyi de daha farklı bir noktaya da taşıyacaktır herhalde.
Yani ikincisi tabii,
İkinci festival, ikinci yıl için bir ay sonra falan herhalde çalışmalar başlar.
yani biz Ocak sonunda başlamayı planlıyoruz tekrar çalışmamıza. Çünkü yani e, şeyi öğreniyorsunuz. Hani bir sürü yerde festival gezmişiz. Hani ben de hani film çekiyorum. Festivalleri dolaşıyoruz. Hani e, kim nerede ne yapıyor? Hani üç aşağı beş yukarı biliyorsunuz. Ama bu festival yapma şeyinde en büyük şey şu. E, bir kentin size inanması gerekiyor. Yani biz buradayız. İzmir Artemis Film Festivali. Onun altında Yalı Çapkını Kısa Film Festivali yapıyoruz. Bu festivalde İzmir'in bize inanması gerekiyor. İzmir'in e, kol vermesi gerekiyor. Yani buradaki kurumlar, bütün kurumların el vermesi gerekiyor ki bu bizim festivalimiz olsun, İzmir'in festivali olsun. Hani belediyesinden valiliğine bütün kurumların el ele verip sanatçıların gelmesi
Kesinlikle, kesinlikle. İzmir'in aslında e, Avrupa sinemasına da bağlı Akdeniz kültürünün buram buram böyle
çok önemli. Çok önemli.
E, tuhaf zaten yani. E, bütün hani Antalya'nın çok güzel bir festivali var, Adana'nın da var, hani İzmir'in de bir güzel bir festival olması lazım. Bir de İzmir kosmopolit bir şehir. Ee, yani kültürü de yani apayrı. Ee, bence İzmir yani evet yani sinemaya e, odaklı zaten.
yavaş yavaş artık bunlar.
Bayağı böyle bir burada filmlerin çekilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Daha çok, daha çok da gösterilmesi gerekiyor festivalin.
Yani Cansel'in dediği şey çok doğru. Yani İzmir'de şöyle bir şey var. Yani biz İzmirli olarak hani e, biz hep e, sanatı ithal eden bir kent olmuşuz bugüne kadar. Yani biz İzmirliler sanatı ithal etmişiz. Ne zaman ki sanatı ihraç etmeye başlayacağız. Cansel gelecek burada bir film çekecek. İzmir'i görecek. İzmir'deki insanlar şey yapılacak ve diğer yönetmenler diyecek ki yani atıyorum Cansel yaptı biz de gelir. Çünkü İzmir e, bir plato. Ciddi anlamda plato.
Evet ama işte çok göç veren, yani işte hep yetişmiş eleman göçü veren.
Göç veren, beyin göçü veren. Yani siz kalkıp bir Foça'ya gittiğiniz zaman orada bir öykü çekebilirsiniz. Bütün düşünün otuz tane ilçesi var. otuz ilçesi kendisi her şeyi her yerden güzel. Hani çok güzel Hazır mekanları var. Yani denizi, işte Alaçatı'ya gidin, sörfle ilgili misal bir çekim yapacaksınız.
O plato gibiydi bir, bir dönem.
Evleri, her yer şey, yani çekim yapmak için muhteşem alanlarınız var.
Yani Alaçatı. <laughs> Her taraf. Ege'nin her yeri öyle gerçekten.
Ama altını çizmemiz gereken cümle şu. Yani sanatı ithal etmeyeceğiz. Burada yaşayan sanatçılar olarak, dışarıdan gelen sanatçı arkadaşlarımız olarak sanatı ihraç etmeye başladığımız zaman bu kent inanın çok büyüyecek. Yani hep konuşuyoruz. Cannes Film Festivali dediğimiz zaman bütün dünya duyuyor. Marka yaratmak demek, hani herkesin ağzında şeydir yani, sakızdır ya, marka yaratacağız. Markayı yaratmak demek bir şey oluşturmak demek. Yani Cannes Film Festivali, onun için Cannes var. Bir marka artık o.
Evet. İzmir'den çok çok önemli işte bir Anadolu sineması mutlaka. Anadolu deyince işte içinde e, Arap kültürünün de olduğu, işte Türk kültürünün olduğu, e, Akdeniz kültürünün yine olduğu, birçok kültürün geçmiş binlerce yıllık e, yine kültürlerin de içinde yer aldığı e, çok çok Avrupa'ya, dünyaya çok önemli aslında e, filmler, sinema filmleri çıkmalı İzmir'den diyerek bitirelim artık.
Aynen.
Ee, çok çok teşekkür ediyoruz Cansel Elçin.
Çok teşekkür ederim. Bu arada Oktay'ın doğum günü bugün.
Evet. <laughs>
Ee, bunu söylemeden geçmeyeceğim. Doğum günün kutlu olsun Oktay.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim ee, programın samimiyeti için.
Bugün otuz yaşımı doldurmuş oluyorum.
Nice güzel yaşlar.
<laughs> Çok teşekkürler, sağ olun.
<laughs>
Ee, Alper Akdeniz size de katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gecenin içinden devam ediyor sevgili dinleyiciler.
Bir yaprak uçuyor ağaçtan.